Muğla'nın en turistik iki ilçesinden biri olan Marmaris ilçesi yaklaşık yüz bin nüfusuyla e, önemli bir nüfusa sahip. Yazın tatilcilerin gelmesiyle bu nüfus beş yüz bin altı yüz bin lira kadar ulaştığı söyleniyor. Otellerin dolmasıyla. Deniz, orman ve yerleşimin bir üçünün bir arada olduğu Marmaris önemli bir turizm merkezi. Özellikle sakin koylarıyla, e, deniziyle, doğasıyla, ormanlarıyla önemli bir Türkiye'nin tatil bölgesidir. Muğla'nın özellikle Fethiye ve e, Marmaris ilçesi turizmde öne çıkmış. E, diğer ilçelerine göre daha da ileriye gitmişler öz turizmde. E, burada gördüğümüz gibi tekneler, e, ziyaretçiler çok fazla geliyor. Yurt dışından gelen turistler, yine tekneleriyle gelen turistler. Burası bir iç koy olduğu için e, tekneler marinaya yaklaşabiliyor rahatlıkla. Bu bölgede e, fırtına olduğunda ya da herhangi bir durumda içeri doğru gelebiliyor. İçmeler bölgesinde ve diğer kumsallarında da deniz çok sakin, çarşaf gibi bir nevi Ölü Deniz'e benziyor. Zaten Muğla Fethiye'de de Ölü Deniz. Buraya da çok uzak değil. Ee, güzel bir deniz var, güzel bir doğası var. Şöyle göstereyim. Yemyeşil bir doğası. Masmavi tertemiz bir denizi var. Ee, böyle bir gün batımında güzel bir Marmaris manzarası çekmek istedim. Ee, çok hoş, güzel bir manzarası var. Mezargediği tepesinin aşağısından öyle Marmaris'i çekiyoruz. Sahili, doğası bayağı bir güzel. Gelmek isteyenlere şiddetle tavsiye edeceğim. En güzel tatil yerlerinden biridir.